Fox TV'de cumartesi akşamları yayınlanan Sen Çal Kapımı dizisi için ani bir kararla sezon finali yapılacağı açıklanmıştı. Yapım şirketi ve kanalın ortak olarak aldıkları bu karar sonrasında, dizinin yerine de Savaşçı dizisinin başlayacağı öğrenilmişti. Ayrıca bu aranın uzun sürmeyeceği ve Haziran ayında yeniden Sen Çal Kapımı yeni bölümlerin ekrana geleceği de belirtilmişti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videonun aşağısından 2 saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi ise haberimizin detaylarına geçelim. Dizinin hayranları, bu kısa araya üzülse de sezon finali yapmasına sevindi. Zira dizilerin adeta yaprak dökümü gibi final haberlerinin geldiği bir dönemde, Sen Çal Kapımı dizisinin devam edecek olması güzel bir haberdi. Ekran partneri olarak birbirlerine çok yakıştırılan Kerem Bürsin ve Hande Erçel'in başrolünde oynadıkları dizinin çekimlerinden iki oyuncu dün canlı bir Instagram bağlantısı da yapmıştı. Yeni bölüm fragmanı yayınlanan dizide Eda ve Serkan'ın birlikte bir karavan tatili yaptıkları da görülüyordu. Baş başa tatile giden ikili için Kilyos'ta çekimler sürüyordu dün. Yeni bölüm yayını heyecanla beklenirken gelen son bir haber ise şaşırttı. Aslında haberi ilk olarak Kerem Bürsin vermişti. Instagram yayınında kafelerde maskesiz oturan kişiler için, salak, ifadesi kullanan oyuncu, sözlerinin maksadını aştığını belirten bir video yayınladı ve özür diledi. Bu arada artan korona vakalarına dikkat çeken ve maske konusuna da vurgu yapan oyuncu, sette 5 kişinin koronaya yakalandığını da duyurdu. Ayrıca sosyal medyada da dizinin diğer oyuncularının yeni bölümde olmayacağı şeklinde paylaşımlar da görüldü. Yaşanan bu gelişmelerle birlikte dizinin yeni bölümünde az sayıda oyuncunun yer alacağı anlaşılmıştı ama son alınan bir kararla birlikte yeni bölümün yayınlanmayacağı ortaya çıktı. Dizinin sosyal medya hesaplarından yapılan duyuruda, sette yaşanan Covid vakaları sebebiyle sezon finali bölümü bu hafta ekrana gelemeyecek. Sezon finali bölümümüz haftaya yayında olacak, anlayışınız için teşekkür ederiz. Yeni sezonumuzla Haziran'da bir aradayız, açıklaması yapıldı. Değerli izleyicilerimiz, şimdilik bu videomuz burada sona eriyor. Gündeme dair gelişmelerden ve bilgilerle dolu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoya yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, ben Ali Cenab. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.